Qəbri qazan dəfn edən peykər
Çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, bugün aşure anında İmam Hüseyin'in matemiyle bir aradayız. Çok değerli Caferi lideri Selahattin Özgündüz Beyefendi ve Caferi Der Kurumu'nun değerli başkanı heyeti ve siz değerli hemşehrilerimizin katılımıyla, ev sahipliğiyle bir aradayız. Saygıdeğer valimiz, saygıdeğer milletvekillerimiz, çok kıymetli belediye başkanlarımız ve kurumların, kuruluşların temsilcileri, sizlerle bir arada olmaktan ve ortak acımız olan Kerbela acısını hep birlikte hissetmekten ve bu hissiyat üzerinden bir hoşgörü zemini, barışın, huzurun kıymetini bilen, o sürece en cesur bir biçimde yaklaşım gösteren 86 milyon yurttaşımızın ruhunu, hissiyatını bu salonda paylaşmaktan onur duyuyorum. Çok kıymetli konuklar, hepimiz hem mutlu hem de güçlü ve aynı zamanda kardeşçe bir yaşamı sürmek istediğimiz bir ülkedeyiz. Bu hayali en güçlü seviyeye taşımak için acılarımızı, sevinçlerimizi, güzelliklerimizi bir arada yaşıyoruz, yaşamaya devam edeceğiz. Bunu mümkün kılacak zeminde ancak toplumumuzun tüm bileşenlerinin geçmişte ve bugünde maruz kaldıkları zulmün, hafızalarında taşıdıkları acıların tanınması, bilinmesi ve bunlara yol açan ayrımcılıkların ortadan kaldırılması için her birimizin özenli çaba göstermesinde yol açacak, oluşacak ve yol alacaktır. Değerli hocamız az önce bizi bir kısım kıymetli bilgilerle aydınlatmaya gayret etti.
Muharrem ayı Kerbela'da zalimin zulmüne boyun eğmeyenlerin matemidir. Yüreğindeki adalet ve eşitlik hasretiyle oruç ibadetini yerine getiren ve lokmasını bölüşen siz değerli canların matemini derinden hissettiğimi bilmenizi isterim. İçinde bulunduğumuz bu mübarek ay bize zalime karşı mazlumun yanında olmanın, güçlünün değil, cesaretle, en yüksek cesaretle haklının yanında durmanın onurunu hissettirir. Geçmişte yaşanmış derin acılar, büyük adaletsizlikler toplum vicdanında yaşamaya devam eder. Onları aşmanın yolu asla yok saymak ya da bastırmak değildir. Aksine bu acıları ancak hatırlayarak, yüzleşerek aşabiliriz. Ben İmam Hüseyin'i hatırlamadan asla soğuk su içmedim diyen İmam Cafer-i Sadık'ın buyruğunu kılavuz bilip geçmişten ders çıkartmalı ve bir daha toplumun hiçbir parçasını, hiçbir kesimini acı çekmemesi adına üstün bir biçimde çalışmalıyız. Bu bağlamda her yıl burada, Halkalı'da Caferi yurttaşlarımızca düzenlenen Aşura matemi merasimini hem geçmişin acılarıyla yüzleşmek hem de bugünün zalimlerine karşı İmam Hüseyin ve Ehli Beyt'in cesur duruşunu hatırlamak, kendimize kılavuz etmek açısından çok kıymetli buluyor ve her yıl özenle takip ediyorum. Bugün manevi coğrafyamızın yapı taşlarından biri olan Caferi yurttaşlarımızın kendilerini asla ayrıştırılmış, dışlanmış hissetmelerine yol açabilecek ne varsa ortadan kaldırmakta hepimizin asli görevidir. Biz İstanbul'umuzda bu konuda üzerimize düşen tüm görevleri en iyi şekilde yapma gayreti içerisindeyiz. Bunun hiçbir karşılığı yoktur. Bunun tek karşılığı bizim büyük sorumluluğumuzu yerine getirme gayretidir.
İnanç masası çerçevesinde sunmaya gayret ettiğimiz bir kısım imkanlarla toplumumuzun her inanç mensubunun inancının ve öğretilerinin gereklerini özgür bir biçimde yerine getirmesini en güçlü şekilde destekliyoruz. Eksiğimiz var ise tamamlayacağız, desteklemeye devam edeceğiz. Bu bağlamda Caferi yurttaşlarımızın ihtiyaçlarının da farkında olup bu ihtiyaçlarının da bir an önce giderilmesi için imkanlarımızı seferber etmeye devam ediyoruz. İlçemizde bulunan ve yapımı uzun süredir devam eden Zeynebiye Camii'nin geçmişten bugüne büyük gayretlerle bitirme gayreti içerisinde olan cemaatin ve derneğimizin değerli temsilcileriyle birlikte tamamlanması konusunda kurumumuzun üzerine düşen sorumluluğu üstlendik ve inşallah sizlerin de katılımıyla çok yakında bu camiyi ve içindeki bir kısım kültürel ve eğitim alanlarını tamamlayarak hep birlikte açmayı diliyoruz. Benzer biçimde özellikle Caferi yurttaşlarımızın İFA spor tesislerinin tamamlanması ve İstanbul genelinde diğer bölgelerde bulunan Caferi camilerinin ihtiyaçlarının giderilmesi konusunda da özel bir sorumluluk üstlenerek bunları yerine getirmenin gayreti içerisinde olduk, olmaya devam ediyoruz. Bu topraklarda hiçbirimizi, bir şahsı bile kendimizi diğerinden daha üstün, daha değerli asla görmedik, görmeyiz. 86 milyon yurttaşımız bu memleketin her karış toprağının eşit hissedarıdır. Kendimizi asla ve asla ayrıştırıcı bir unsurun içerisinde bulunmayı hak bulmayız. Bu kibri göstermeyi her şeyden önce inancımıza yakıştırmayız. Dilerim bu cennet vatanımız Türkiye'miz bir an önce tüm inanç kesimlerinin hak ve özgürlüklerinin güvence altında olduğunu hissettiren bir kardeşlik ülkesi olma konusunda eksik kalan taraflarını tamamlayan ve bulunduğu bu coğrafyadaki acıların yaşandığı ortamlarda en üstün seviyeye çıkan ülke olmayı başarmalıdır, başaracaktır.
Yüzyıllardır bu topraklarda yaşatılan en kadim geleneklerden biri olan aşuramız daima birliğimizin sembolü olarak gelecek yüzyıllarda da bizleri bir araya getirmeye devam edecektir. Sevgili vatandaşlarımız, saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, değerli katılımcılarımız, yeterince acı çektik, yeterince bedel ödedik. Hala yakın çevremizdeki zalimlerin zulmünü görmekteyiz. Gazze'de yaşananları ne yazık ki ibretle, insanlık adına, inancımız adına görüyoruz ve kınıyoruz. Ama dünyanın neresinde olursa olsun, hangi zalim zulüm içerisindeyse onu kınamalı ve cesaretle her daim zulme uğrayanın, yani mazlumun yanında olmayı devam ettirmeliyiz. Bu yönüyle hep birlikte bizden sonraki kuşaklara, bu memleketin canım evlatlarına, kızlarımıza, oğullarımıza, bundan sonraki kuşaklara kavgayı, ayrımcılığı değil, sevgiyi, hoşgörüyü, barışı, huzuru miras bırakmak, bilimle, üretimle uğraşmayı ve hep birlikte kazanmayı insanlarımıza öğretmek bizim asli sorumluluğumuzdur. Bunu başaracağımıza yürekten inanıyorum. Hep birlikte çok güzel işler başardık. Bundan sonra da çok güzel işler başarabilmeyi elbette görüyorum ve inanıyorum. Bu duygularla hepinizi sevgi ve saygıyla selamlarken Hazreti Hüseyin ve Kerbela'da şehit düşen tüm canları, Ehli Beyt'i bir kez daha saygı ve rahmetle yad ediyor. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.